Kanarya'da gidecek isimlerin yanı sıra bazı oyuncularla da yollar ayrılacak. Bu doğrultuda Fenerbahçeli Yıldız hakkında bomba bir iddia geldi. Fenerbahçe'ye transfer olduğundan beri ortaya koyduğu başarılı performansla adından söz ettiren Polonyalı Yıldız Sebastian Szymanski, Avrupa'daki dev kulüplerin takibinden çıkmıyor. Takvim'in haberine göre Premier Lig'in köklü kulüplerinden Tottenham'ın hedefi de Szymanski. İngiliz ekibi bu sezon forma giydiği otuz iki maçta on iki gol ve on dört asist üreten ve toplamda yirmi altı gole katkıda bulunan yıldız oyuncuyu transfer etmek için tüm şartlarını zorlayacak. Tottenham Scoutları, Samsunspor ile oynanacak lig maçını tribünden izleyecek ve yönetime rapor sunacak. otuz kez Polonya milli takım formasını giyen Szymanski için Tottenham Teknik Direktörü Ange Postecoglou da oldukça istekli. Tecrübeli teknik adamın önümüzdeki sezon için Szymanski'yi kadrosunda görmek istediği biliniyor. Transfermarkt değeri yirmi milyon euro olan yirmi dört yaşındaki yıldız oyuncu için Fenerbahçe yönetiminin beklentisi ise otuz beş milyon euro. Sarı lacivertliler sezon başında Rus ekibi Dinamo Moskova'dan transfer ettiği Szymanski için dokuz nokta yetmiş beş milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Fenerbahçe sezon başında transfer ettiği Szymanski için Galatasaray ile yarışa girmişti. Transfer savaşını kazanan Fenerbahçe'de Polonyalı yıldızın performansı parmak ısırtıyor. Fenerbahçe'de otuz iki maçta yirmi altı gole katkıda bulunan Szymanski, takımının en büyük hücum silahlarından biri. Sizce Szymanski kaç milyon euroya satılmalı arkadaşlar? Yorumlarda yazarsanız sevinirim.